Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Jack London'ın roman karakterlerini nasıl oluşturduğunu ve bunları nasıl geliştirdiğini anlatacağım. Martin Eden ve Beyaz Diş'ten örnekler vererek. Biz Martin Eden'le tanıştığımızda romanın birinci sayfasında kaba saba genç bir denizci. Geliyon gidiyon lan lum falan diye sokak dili konuşan, efendime söyleyeyim, işte belli bir sınırlı maddi geliri olan bir çevrede yaşadığı anlaşılan, kültür düzeyi, görgü düzeyi düşük, vücuduna bakımı düşük bir insan. Bunu nereden anlıyoruz? Bir vesileyle orta sınıfa ait bir eve giriyor. Eğitimli insanlar var. Sofrada çeşit çeşit yiyecekler var. Evde kütüphane var, bir sürü kitaplar var. Duvarda resimler var. Hem de yani gerçek resimler, işte reprodüksiyonlar değil. Bunlarla karşılaştığında duyduğu şaşkınlıktan ve bu ortama adapte olmak için e, çabalamasından anlıyoruz. Bu evde birkaç şey onu özellikle ilgisini çekiyor. Jack London bunları çok güzel vurguluyor. Bir, e, o evin e, kızıyla tanıştığı Ruth Morse. Onu görür görmez ona aşık oldu. Bu bir. İki, bir resim gördü duvarda. İlk defa reprodüksiyon olmayan bir resim gördü. O resmi inceledi. Onun için çok değişik bir şeydi. Üç, evin hanımını gördü. Kendi annesinden farkını ya da kendi bildiği, rastladığı, tanıştığı kadınlardan farkını fark etti. Giyimini, kuşamını, görgüsünü. Böyle bir ortam içerisinde yaşamak istediğini fark etti. Ve e, böyle bir kadınla, böyle bir kızla, Ruth ile birlikte olmak, onunla evlenmek istedi. Bunun için bazı değişiklikler yapması gerekiyordu kendisinde. Bu değişiklikleri yapmaya karar verdi. Ve bunun mücadelesine başladı. Yani çok büyük bir mücadeleydi bu. Çünkü e, sınıf atlaması gerekiyordu. Sırf hani görgü kurallarını öğrenmek, işte güzel konuşmasını öğrenmek, öğrenmek değil. Sınıf atlaması. Sınıf dediğiniz şey biliyorsunuz maddi zemin üzerinde birkaç kuşağı da içeren, kültür, görgü, yaşam biçimi, hayat tarzı bunları da içeren bir varoluştur aslında. E şimdi kendi varoluşundan bu varoluşa geçmek istedi Martin Eden. Çok zor bir iş. Nasıl yapacak bunu? Bunun iki şeyi var. Bir, e, para kazanması lazım. İki, işte görgü düzeyini, eğitim, bilgi düzeyini, kültür düzeyini yükseltmesi lazım. Kendi kafasında bu ikisini birleştirdi ve yazar olmaya karar verdi.
E işte onun mücadelesidir. Şimdi biz Martin Eden'in son derece mücadeleci bir karakter olduğunu biliyoruz. Kitaptan nereden biliyoruz? E mesela peynir suratlı yıllar boyu süren o ünlü dövüşlerinden biliyoruz. Çok dayak yedi ondan. Yıllar boyunca çok dayak yedi ama asla vazgeçmedi ve o mücadeleyi sürdürdü. Biliyoruz ki bu mücadeleci bir karakter. E, romantik ve tutkulu bir karakter. Onu nereden biliyoruz? İşte kıza olan aşkından, o, o, o anlatımlarından, nasıl içten içten ona ilişkin şeyler düşündüğünü görüyoruz kitapta. E, hayal gücü olan bir insan olduğunu biliyoruz. Nasıl? İşte, işte kafasında gelişen imgelerden anlıyoruz. Ve eğitime ne kadar aç ve çok kolay öğrenebilen, işte zeki bir insan olduğunu da işte şeylerinden görüyoruz. O kitap okumalarından, işte o kendini geliştirdiğini, düşünsel olarak yaşadığı gelişimden biliyoruz. Şimdi Martin Eden böyle bir karakter. Jack London bu karakteri çok güzel oluşturmuş. E, bütün bunları biz romanın süreci içerisinde anlıyoruz. Yani Jack London işte Martin Eden çok zeki bir adamdı, çok romantikti, çok işte bilmem neydi falan diye söylemiyor bize. Öyle bir olay örgüsü kurgulamış ki Jack London. Biz Martin Eden karakterinin nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu görüyoruz. Ve bu kişiliğin zaman içerisinde nasıl değiştiğini de görüyoruz. Şimdi yaşadığı olaylar bir etki yapıyor kişiliğe ve o kişiliğin prizmasından geçerek belli bir yöne doğru o karakter yöneliyor. Kişilik gelişiyor, değişiyor. Ve biz bu değişimi, bu gelişimi asla e, sorgulamıyoruz. Kafamızda soru işareti yaratmıyor. Niye? Çünkü o kadar birbiriyle tutarlı, o kadar mantıklı bir kurgu yapmış ki romantik bir karakter olduğunu biliyoruz. Hop, aşık oldu. Tamam. Ne olacak şimdi? Aşık olduğu kadının ve ailesinin kabul edebileceği bir adam haline gelmek. Şimdi Martin Eden'in derdi bu. Onunla evlenecek çünkü. Amaç o. Onunla evlenmek. Onun düzeyine çıkmak, onunla eş olmak ve onunla evlenmek. E şimdi tabii böyle bir etki olunca bu kişiliğe, bu kişiliğin belli bir yönde evrilmesi çok normal ve evrilirken de başka yan girdileri görüyoruz. İşte diğer yan karakterler, kendi ailesindeki insanlar, işte yeni tanıştığı insanlar, yaşadığı şeyler, parasızlık, o parasızlıkla ilgili bir takım e, olaylar, onların getirdiği e, düşünceler, ek e, etkiler ve bu bütün bu etkilerin belli bir bileşkesiyle işte bir prizmadan geçerek dediğim gibi belli bir yöne doğru yönleniyor. O kadar güzel kurgulanmış ki bu olayların olay örgüsü ve bu olay örgüsü çerçevesindeki bu değişim o kadar tutarlı bir şekilde kurgulanmış ki hep üzerine koya koya gittiği için hiç bir garipsemiyoruz ve kendimizi o süreç içerisinde buluyoruz. Martin Eden'in yanı başında buluyoruz kendimizi. Onun gibi işte duygulanıyoruz, onun gibi seviyoruz, onun gibi işte bilmem ne kitaplarından etkileniyoruz, onun gibi işte diğer olaylardan etkileniyoruz ve belli bir yere doğru onun yanında yürüyoruz.
İşte karakter gelişimi böyle olur. Zaten roman dediğin şey de nedir? O karakterin başından geçen olayların anlatımıdır ve o karakterin o olayların doğrultusunda karakterin gelişimi, değişimiyle olayları artık onun belli bir yere götürmesidir. Değil mi? Çünkü baş karakter bu. Romanın kahramanı. Dünya edebiyat tarihinin en sağlam, en güçlü, en etkileyici karakterlerinden birisidir Martin Eden. Hepimizin içindedir. Okuyan herkes onu böyle bir bağrına basar, onun gibi hisseder. Hafızasına nakşedilir. Birkaç senede bir tekrar okumak ister. Tekrar olmak, bir arada olmak ister. Evet. Çünkü çok güzel yazılmış, çok güzel oluşturulmuş bir karakter. Jack London'ın büyüklüğü burada. Jack London aynı büyüklüğü başka romanlarında da gösterir. Hatta böyle işte on on beş sayfalık öykülerinde de o karakterler belli olaylar çerçevesinde değişir, gelişir ve e, öyküye yön verirler mesela. Belli doğru, belli, belli yerlere doğru öyküyü götürürler. Başka yerlerde de olur. Ama yine çok Türkiye'de bilinen Beyaz Diş'ten örnek vereyim. Biz Beyaz Diş karakterini doğumundan itibaren biliriz. Hatta doğumun öncesinden itibaren biliriz. Annesinin ve babasını biliriz. Niye buradan başlar Jack London? Mesela Martin Eden'de direkt Martin Eden'i yirmili yaşlardayken tanımıştık. Ama Beyaz Diş'in doğumundan öncesinden itibaren tanırız. Niye? Çünkü Beyaz Diş e, karakterinin nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu annesinden ve babasından gelerek anlatır bize. Öyle bir giriş yapar. Babası mücadeleci, annesi zeki, kurnaz. Bu ikisinin özellikleri onda bir araya gelir. Ve biz bunu e, romanın içerisinde anlarız. E, Beyaz Diş'in yaptıklarında anlarız. Bir dönem Kızılderili köyünde yaşar ve orada yine kendisi gibi yavru olan ama kendisinden daha iri, daha büyük olan Lip Lip'le karşılaşır. O şerefsiz Lip Lip. Yıllar boyu hayatı zindan eder bu bizimkine. Ama çok dayak yese bile asla vazgeçmez mücadeleden. Nasıl? Aynı Martin Eden'deki gibi. O da e, çocukluğunda, işte ergenliğinde peynir suratla çok kavga etti, çok dayak yedi ama asla vazgeçmedi. Aynı şekilde ne oluyor? Biz bunu anlıyoruz ki mücadeleci bir karakter. Kurnazlığını biliyorduk zaten annesinden babasından. Efendim işte güçlü, kuvvetli, zeki olduğunu, mücadeleci olduğunu biliyorduk. Onu burada gördük ve o mücadeleci şey içerisinde, hayat içerisinde giderek kavga etmeyi öğrenir, diğer köpekleri yenmeyi öğrenir ve bütün köpeklere egemen olmayı öğrenir. Karşılaştığı bütün köpekleri döver. Evet.
O noktaya kadar gelir. Ve bu özelliği onu bambaşka bir yere taşıyacaktır. Beyazlar girer hayatına. Ve onun bu bütün köpekleri dövdüğünü gören bir beyaz bunu dövüş köpeği yapar. Bak nasıl üzerine ekleye ekleye, biriktire biriktire, üstü, üstüne bindire bindire götürüyor. Karakteri nasıl geliştiriyor. Dövüş köpeği yapar ve işte o dövüş hayatı ve sonrasında da yine beyaz bir sahip ama bu sefer iyi bir sahip bulur. Önceleri o sahibi benimsemez ama sonra zamanla birlikte alışır, onu sever, karşılıklı birbirlerine çok bağlanırlar. Ve bu ikisinin bu karşılıklı sadakati içerisinde o karakterin, beyaz diş karakterinin kişiliği yine gelişir. İçindeki o gizli kalmış, o yıllar boyu artık bastırılmış olan iyi, iyi taraflar ortaya çıkmaya başlar. Evet. Ve olay, öykü belli yerlere doğru gider. Bakın işte ne kadar güzel Jack London e, bu karakterleri oluşturuyor ve ne kadar güzel gelişimini sağlıyor ve işte belli yerlere götürüyor. Şimdi bu karakterleri oluştururken Martin Eden'de de Beyaz Diş'te de ve diğer bütün karakterlerinde de kendi hayatından çok izler vardır. Martin Eden'in hayatıyla Jack London'un hayatı arasında çok benzerlikler vardır. Örneğin işte yaklaşık üç yıl içerisinde yazma çalışmaları yaparak, eğitim, kendini eğiterek işte belli bir noktaya gelen bir şöhret kazanan bir yazar haline gelir. Martin Eden ve Jack London'da. İşte aile koşulları aşağı yukarı benzerdir falan. Başka benzerlikler de vardır ama esinlenmedir o. Martin Eden'in bazı temel özellikleri, kişilik özellikleri Jack London'da da bulunur. Mücadeleciliği, romantikliği, tutkululuğu, e, hikaye anlatıcılığı, yazmaya olan e, eğilimi, bilgiye olan açlığı. Beyaz Diş'te de öyledir. E, Jack London'ın o zaman bir köpeği vardı. Brown Wolf, kahverengi kurt diye çevrilebilir. Birkaç sene onda kaldı. Alaska'dan getirilmiş bir köpektir. Jack London'ın çiftliğine bırak, vermişlerdir yani biz buna bakamıyoruz, sen çiftliğin var buna bak diye. O da bu tabii falan diye. Malamut'tur o. İşte kurtların bir tık köpekleşmiş halidir yani. Kızılderililerin yetiştirdiği bir köpek ırkı. E mesela beyaz dişin bazı özellikleri onda bulunur. Mesela hiç avlamaz beyaz diş. Brown Wolf da öyledir. İşte mesela e, kafasını sahibinin koltuğunun altına sokar. Böyle o sevgi kafasını böyle böyle sevgi gösterisini öyle yapar sahibine. Brown Wolf da öyledir. O da Jack London'ın dizleri arasına kafası sokar, böyle böyle yaparmış falan. Ama o değildir yani. Ondan esinlenir.
Efendim Jack London'ın bildiği, bizzat tanık olduğu, içinde yaşadığı bir ortamdır Alaska. E, Beyaz Diş orada yaşar. Yani o karakterlerin bu kadar gerçekçi olmasının belli bir zemin temeli, altyapısı da vardır yani. Ama sonuçta kurgudur önemli olan. O olay örgüsünü öyle bir kurgular ki o dünyaya yerleştirir, belli olaylar içerisinden geçirir, geçirir karakteri, kişiliğini çizer ve o kişiliğe olay örgüsünden gelen, o romandaki diğer karakterlerden ve diğer olaylardan gelen etkiler o kişiliği belli bir yöne yönlendirir. O yönlendirme okura hiç garip gelmez, kafasına soru işareti ulaşmaz, böyle zihinsel sıçrama yaşamaz okur. Bu nereden çıktı demez çünkü hep onların temeli vardır. Romanda öncesinde, öncesinde onları böyle yavaş yavaş üst üste koya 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 bizi ona hazırlamıştır. Ve o karakterin o şekilde gelişmesi bize son derece normal ve olması gereken gibi gelir. İşte Jack London bunu yapmayı başaran ender büyük yazarlardan bir tanesidir. Ve hemen hemen her kitabında ya da çoğu kitabında diyelim bunu başarmış bir yazardır. Onun için büyüktür Jack London. Ve onun için ölümünden yüz küsur yıl geçmesine rağmen eserler hala böyle canı gönülden okunur. Ve onun için ölümünün üzerinden şu kadar yüz yüz küsur yıl geçmesinden sonra bile hala hakkında videolar çekilir. Yani. Evet efendim, bu videoyu burada sona erdirelim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.